Kotex kadının eserini sunar.
Bir şeyler getirdi hayat önüme ve ben hep adapte olmaya çalıştım ve onu yaparken de neyin içindeysem aslında onun en iyisini yapmaya çalıştım.
Tabii ki her kadın aynı imkanı da bulamayabilir, aynı cesareti, gücü de bulamayabilir ama istedikten sonra gerçekten yapılabilecek şeyler var bu hayatta.
Aynı gücü de bulamayabilir tabii.
Böyle çok ayakları yere basan bence bir kadının yapabileceği en güzel işlerden biri turizm. Yani çok çok hem çalışma kısmı çok güçlü ve kuvvetli hem de mutlu oluyorsunuz.
Meslek olarak ele alabildim. Bu çocukluğumdan beri hayalim olan işleri, meslekleri.
Bana hep yeniden başlamak için beni yeni bir kutuya koyuyorlar. Yani inşallah bir tane daha olmaz ama olursa da yapacak bir şey yok.
Hepsini de güzel yapmışsın ama ne mutlu.
Evet, yapmışsın.
Mecbur kalıyorum herhalde ya da öyle bir mücadeleci ruhum var.
Kotex kadının eserini sundu.